Bugün yine şey videosu çekiyoruz. Ödev. Hani bir keresinde çekmiştim ya eskiden. Hadi. İlk başta durun. Şurayı yaptım mı görüyorsunuz. Şuradayım. Şurayı da yapacağım. Sonra burası bitecek. Şuraları yapacağım. Sonra buraları yapacağım. Sonra bir de burası var. Tamam. Şimdi yapıyorum. Şurayı da yaptım.
Adayı aradık demiştiniz.
Şurayı.
Her köşesini mi yoksa görebildiğiniz köşeleri mi?
Netleşti mi? Görebiliyorsunuz.
Dışarıda mı? Bunu ne
Bilmiyorum görebiliyor mu ama neyse.
tuzak? Kim benimle ne demek?
Durun. Durun. Allah.
Kimsenin
Ay, şu yeri de yapıp geliyorum hemen.
Ben seninle.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı bir de izlemeyi. Çok güzel videolarım var. Neyse. <clears throat> Üçüncü sınıf bu arada.
Bunu bütün gece
Neyse. Burası da bitti.
Suat. Arkadaşlar dolu
Gerisini çekemeyeceğim. Zaman yetmedi.
Yavuz. Buraya.